Her fırsatta söylediğim gibi bu videomuzda da sağlığa bütüncül yaklaşımın önemini konuşacağız. Sağlık dediğimizde, fiziksel sağlık dediğimizde dahi ruhun, düşüncelerin, inanç kalıpların, hipnotik hikayelerin bizim fiziğimizi nasıl etkilediğini konuşacağız ve konunun uzmanıyla Doktor Dilek Hanım'la sağlık dediğimizde ve iyileşme yolculuğu dediğimizde sadece fizik bedenle ilgilenmek yetmiyor. Siz çok daha aydınlatacaksınız bu konuda psikoterapi de yaptığınız için. Ruhu, düşünceleri, duyguları, geçmişten gelen çocuk aklımızın inanç kalıplarını da bir elden geçirmek lazım. Fiziği düzeltmek istiyorsak diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Evet, çok haklısınız. Şöyle ki insan gelişim evrelerini düşündüğümüz zaman 0-2 yaş çok kritik bir dönem ve sağ beyin 0-2 yaşta %99 gelişimini tamamlıyor. Sağ beyin duygularımızın olduğu yer.
Ve %99
Evet, hamileliğin son 3 ayında başlıyor ve ilk 2 yaşta tamamlanıyor neredeyse ve bir ömür bu sermayeden tüketiyoruz. Şimdi 0-2 yaş nasıl bir dönem? İnsan yavrusunun konuşmadığı bir dönem. Ama biz o dönemde de bir şeyleri yaşıyoruz, tanık oluyoruz ve bunları hafızaya alıyoruz.
hissediyoruz.
Evet, sözle alamıyorsak, hani cümle kuramıyoruz ya, neyle alıyoruz?
Evet.
Bedenle alıyoruz. Beden hafızası dediğimiz, beden unutmaz, beden yanılmaz dediğimiz şey de oradan geliyor. Dolayısıyla biz duygularımızı bedenimize mühürlüyoruz. Normal amplitüdün çok üzerindeki olaylar, neşenin çok yukarısı veya neşenin çok aşağısı olan durumlar bedenimizde mühürleniyor. Biz danışanlarımıza sorduğumuz zaman genellikle aldığımız cevap bilmiyorum oluyor. Çok doğru, çünkü bilgi henüz sözel kayıt halinde girmemiş sisteme. Peki o bilgi nerede kayıtlı? O zaman bedende kayıtlı. Bu mide krampları, açıklanamayan fibromiyaljiler, doktor doktor dolaşan, defalarca MR'lar, BT'ler çekilen bir sürü hasta bir sürü bölümde dolanıp duruyor. Bunların temelinde biz psikojenik nedenler olduğunu düşünüyoruz.
Psikojenik nedeni biraz daha açalım mı? Hani o beden hafızasını, o yaşlarda ne oluyor da bütün yaşam boyunca beden o hafızadan tekrar kullanıyor. O hafızayı yaşam içinde işler hale getiriyor. Yani ne olunca böyle oluyor?
Şimdi normalde savunma düzeneklerimiz var bizim ve Enteresan bir varlık insan, çok muhteşem hakikaten bu anlamda. Bir sorun ve sıkıntıyla o sırada baş edemeyecekse orayı savunmalarla kotarıyor. Yani onu bedeninde bir bilgi olarak saklıyor ve bir gün güçlendiğinde ve tamam artık bununla baş edebilirim dediğinde artık sistem onu yüzeye çıkaracak bir takım belirtiler veriyor. Ya o ağrının şiddetini artırıyor, ya bir şey yapıyor, ya panik atak şeklinde açığa çıkarıyor.
Yani bu sorunu çözme zamanı geldi. Buna gücüm var mesajı mı?
Aynen, aynen. İşte çarpıntıları başlıyor. Şimdi panik atak şikayetiyle gelen hastalarımızın %90'ın belki üzerinde çok ciddi bir rakamla ölümle ilgili bir problemle geliyorlar. Ya bir ani kayıp oluyor ya bir tanıklık oluyor. Bir şekilde bununla ilgili bir şey geliyor sistemden.
Terk edilmişlik falan da çocuk yaşta olabilir mi? Panik atağa yol açar mı? Hani ölüm değil ama terk edilmiş.
Olabilir. Yani ölüyormuş kadar yüksek bir duygu vermişse çocuğa. Çünkü libidinal enerji dediğimiz yaşam enerjisini çekiyormuşsunuz gibi düşünün. O çocuk soluksuz kalır. Yani hani annenin sistemden birdenbire çıktığını düşünelim örneğin. Bunu söylerken bir danışanım, hiç unutmuyorum. Bir erkek aynı şekilde panik bozukluk şikayetiyle geldi. Ölüyorum, daralıyorum, sıkışıyorum vesaire. Sorduğum zaman hani ayrıntılı anamnezde hani ani kaybettiğiniz bir yakınınız var mı? Hani travmatik var mı, var mı? Yok, yok, yok dedi gitti. Sonra bir gün hikayenin bir yerinde işte ana baba şeyini alıyoruz muhtemelen. İşte babam ben 1 yaşındayken vefat etti. Şimdi bak sorduğumda yok diyor. Ani bir kayıp. 1 yaşın ama diyor ben onu hiç hatırlamıyorum ki diyor.
Ama beden hatırlıyor.
Ah, sen hatırlamıyorsun ama beden hatırlıyor. Ve çok travmatik bir ölüm. İki aile kavga ediyor, köy ve babası bıçaklanarak öldürülüyor. Ve annesi çocuğu geleceğim diyor, gitmiyor. Annesi de onun üzerine yaralanıyor mu bir şey oluyor. Şimdi böyle bir atmosferde 1 yaşında da olsanız bundan etkilenmemek mümkün mü?
Tabii, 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 tabii.
Babanızı kaybeden anneniz de bir yas sürecine girecek ve siz 1 yaşında bir çocuksunuz. Bunu nereye kaydediyorsunuz?
Bedene.
Sisteme kaydediyorsunuz işte, yani ölüyormuşçasına bir şey işte, çarpıntı vesaire. 1 yaşında bir çocuğun bu olayı yaşayıp bundan etkilenmemesi mümkün değil. Ama sorduğumuzda çok net bir şekilde bilmiyorum diyor. Yani doktor hanım valla ben onu unuttum yani filan.
Çünkü bilinç seviyesinde henüz o işlenmedi o bilgi. Ama beden aldı hafızaya ve erişkin olduğunda kendisini hissettiriyor.
Değil. Evet.
Derdini bu sorunu çöz. Çünkü bedende sıkışan bir şey var.
Aynen.
Doğru mu anlıyorum?
Doğru, aynen. O gücü bulduğunda sistem bu sefer onu açığa çıkarıyor. Hadi bunu çöz diyor.
Biz orada semptomları bakıp hani işlevsellik tabii değerlendiriyoruz. Gündelik hayatı kotaramayacak gibiyse, ben çok ilaç kullanmayı sevmiyorum.
Evet, biliyorum.
Evet.
Evet.
Gündelik hayatı götüremeyecek bir durumdaysa, hani o kadar hızlı etkileyecek tek şey ilaç olduğu için ilaç veriyorum. Ama psikoterapi burada aslında tedavi edici kısım.
Bir de ilaç zaten tedavi etmiyor, doğru mu?
Etmiyor.
Sadece semptomları bastırıyor. O da günlük yaşamı kotarmaya ihtiyaç varsa ilacı tercih ediyorsunuz.
Aynen.
Asıl iyileşme nasıl oluyor psikoterapiyle?
Psikoterapiyle. Şöyle diyorum ben de böyle anladım. Danışanlar da böyle diyorum ki bakın bir bataklık var. Bataklıktan da sinekler çıkıyor. Sinekler çok fazla çıktığında göz gözü görmüyor. Yani siz gündelik hayatı kotaramayacak bir hale geliyorsunuz. İlaçlar dışında bir yolumuz yok bu sinekleri bu kadar hızlı öldürmek için. Biz bu sinekleri bastırıyoruz. Siz bir gözünüzün önünü görüyorsunuz ama bataklık orada duruyor. Bataklıkla nasıl çalışıyoruz? Psikoterapiyle.
Neler yapıyorsunuz psikoterapide?
Psikoterapiyle aslında kuramlar farklı, yöntemler farklı, teknikler farklı. Fakat bunun da çalışması yapılmış. %8-10 bütün bu kuramsal farklılıkların tedaviye kattığı ek yarar, değer.
Değer.
Asıl iyileştirici olan şey %35-40 oranında ilişki. Yani terapistle kurulan ilişki. Ben o yüzden danışanlarıma diyorum ki bakın gidin araştırın, bakın eğitimine inandığınız, en önemlisi kendinizi anlaşılabilir hissettiğiniz, iyi iletişim ve ilişki kurabildiğiniz bir terapist bulun ve ona gidin. Çünkü biliyorum ki teknik 7-8 etkileyecek ama onunla kurduğu bağ ve ilişki üzerinden bir dönüşüm ve değişim, iyileşme gerçekleşecek. Adeta orada terapist şöyle oluyor. Yedek ebeveyn rolünü alıyor bir süre. Sistem dönüşene kadar. Oradaki eksikliği, çünkü bir süre sonra bu ilişki üzerinden acıyı size atıyor, öfkeyi size atıyor ve siz onu metabolize edip ona geri paslıyorsunuz. Yani aslında sağ beyinden sağ beyine bir iletişim. Sözlü alanda çok bir şey olmuyor.
Anne karnındaki plasenta gibi sanki. O toksik maddeleri alıyorsunuz, dönüştürüyorsunuz, tekrar hayata uygun bir geri bildirimde bulunuyorsunuz karşı tarafa.
Aynen ve o ilk defa karşısında tüm bu acılarla birlikte öfkesini hazmeden, bunu regüle eden, bütün bunlarla birlikte onu reddetmeyen, her zaman orada stabil durup onu karşılayan biriyle karşılaşıp değişim ve dönüşüm böyle gerçekleşiyor. Tabii rahatsızlığın durumuna göre, derecesine göre bir kişilik bozukluğundan bahsediyorsak değişim ve dönüşüm ortalama 2 yıldan önce gerçekleşmez. Hani böyle hemen de olmuyor tabii. Ortalama 2 yıl, ondan sonra ortalama 3 yıl, 5 yıl ağır bir kişilik bozukluğuysa. Ama daha hafif düzeydeyse ona göre iyileşme süreci de daha erken sürelere çekiliyor. Bu yetişkin dönem için.
Ergenlik burada çok önemli, çok kıymetli.
Evet.
Çok güzel bir telafi zamanı ergenlik. Bu 0-6 yaş meşhur arası olan aksaklıkların, sıkıntıların, travmatik yaşantıların bir kalıntısı varsa üzerimizde ergenlik bir fırsat.
Evet.
Orada iyileşme çok daha hızlı ve daha kalıcı olabiliyor. O yüzden bu akılda kalması gereken önemli bir şey.
Zaten bir değişim süreci ya ergenlik. Hormonal olarak da fiziksel olarak da sanki o duygusal değişime de o bütünlük içinde daha yatkın mı oluyor beden gibi geldi siz şimdi böyle söyleyince. Çünkü kadının o değişim evrelerinde de öyledir ya, fiziksel değişim evrelerinin bir kısmında mesela adet öncesi dönemde kadın bırakmaya hazırken fiziksel olarak, duygusal olarak da değişimi daha kolay kabul eder.
Evet.
Sanki ergenlikte öyle bir alan açıyor gibi.
Evet.
Fizik çünkü orada değişime hazır ve değişimi biliyor. O zaman duygular ve düşünceler de daha rahat değişime açık hale geliyor.
Aynen işte o fiziksel bedendeki aynı o oluşumun hani yapılanması şeyi aynısının beyinde olanını düşünelim. Orada da kişilik, kimlik, bütün bunların oturması, rollerin oturması ile ilgili kritik viraj ergenlik. Hani yanlış bağlanan elektrik kabloları varsa 0-6 yaşta biz orada o yanlışları tekrar alıp doğru kabloları bağlayıp, yani nöronal yolaklar. Şimdi biz hani insanlar işte ya işte gidiyoruz sohbet mi ediyoruz? Orada öyle bir sohbet olmuyor. Duygular üzerinden ciddi bir dönüşüm oluyor ve bunun beyinde karşılığı var.
Beyindeki karşılığını anlatır mısınız? O nöronal bağlantılar değişiyor aslında.
Tabii nöronal yolaklar değişiyor. Yoksa biz böyle orada afaki herhangi bir sohbet yapmıyoruz. Onu insan gider mahalledeki komşusuyla da yapar, akrabasıyla da yapar ki onun da faydası vardır. Ama terapi olmaz. O destekleyici bir şey. Biz orada çok farklı bir alanda bunun nörobiyoloji çalışmaları var, kitapları var. Yani orada resmen bahsettiğim o elektrik kabloları diyelim yanlış takılmış. Yeni nöronal bağlantılar kuruyor beyin bu ilişki üzerinden. Hatta yoruma dayalı terapiler, bir de deneyime dayalı terapiler var. Şöyle diyeyim, Freud'dan Kohut'a kadar olan süreçte olan terapiler yoruma dayalı terapiler. Sonrasında Kohut'tan işte günümüze kadar ilişkisel psikanalize gelen süreçteki terapiler deneyime dayalı, yani an be an deneyim ile dönüşüm. Bu sistemdeki olan şeyde ölçüm yapılmış. Diyor ki yeni bir farkındalıkla, yeni bir duygusal dönüşümle hücre bir protein salgılıyor.
Tam onu soracaktım. Bu şeylerin, yanlış bağlantıların düzeltilmesinin bedene faydası ne? Tam onu soracaktım.
Hücre bir protein salgılıyor. Buradaki nöronal değişim böyle yansıyor. Bunu neyle ölçüyoruz? Tabii ki elektron mikroskobu diye bir şey var, fMRI çalışmaları var. Bunu resmen görüntüleyebiliyoruz artık.
Hücre doğru protein sentezliyor, değiştiriyor.
Evet.
Çünkü hücrenin temel işlevi, görünürlülüğü protein senteziyle alakalı.
Evet.
Fonksiyonu protein senteziyle alakalı. O sinirsel bağlantılarda bu proteini sentezleyip böyle işlev görürken bu sinirsel bağlantılarda, doğru sinirsel bağlantılarda bu protein senteziyle doğru işlev görüyor.
Doğru işlev görüyor.
Deneyime dayalı kısımda daha kalıcı, daha istediğimiz bir dönüşüm oluyor. Orada da yeni yolak oluşuyor. Şey gibi, hani bir yere gidiyorsunuz, hep bir yoldan gidiyorsunuz ama o artık yanlış bir yol ve tercih etmek istemediğiniz bir yol.
Hı hı.
Yan taraftan patika bir yol açıyorsunuz. Ve o yolu deneyime dayalı tekrar tekrar ederek, yani hani patikadan yol açarız, önce bir belli belirsiz olur. Üstünde gittikçe geldikçe gittikçe geldikçe yol belirginleşir ve artık sistem bu yolu tercih eder. Bu yol artık kapanır. Çünkü bu yol o sırada, yani 0-6 yaş çocuğunun bulduğu bir çözüm, savunma dediğimiz bir şey.
Yoluydu. Hı hı, hı hı.
İşte 40 yaşına gelmiş adam karşıma gelmiş.
Artık o yol yetmiyor.
Yetmiyor ve onu artık daraltı, sıkıntı, fiziksel şikayetler yok. Kadınlarda işte fibromiyalji, ülserler, gastritler, infertiliteler değil mi?
Adet düzensizliği, infertiliteler, adet düzensizlikleri, erken menopoz, adet ağrıları.
Aynen. İşte velhasıl sistem bunu diyor ki artık çözebilirsin, bunu gündeme getir. Bununla ilgili derinlikli bir çalışma da böyle. Yani artık biz oradan bir patika yol açıyoruz. Beyinde de bunun karşılığı var biliyoruz. Oradan yürüyor gidiyor.
Şey çok hoş geldi. Aslında fizik beden de hep böyle kolateraller vardır ya. Yani tek bir yolla çalışmaz. Bir organın beslenmesi tek bir damar yoluyla olmaz. Biz mesela işte şey yaptığımızda rahimin kanamalarında bazen ana damarları bağlarız ama rahmin beslenmesi bozulmaz. İşte kalp damarının şeyi için, daralmış bir damar için bacaktan alırız, damar koyarız ama bacağın beslenmesi bozulmaz. Hep yedekli çalışıyor aslında fizik bedende. Demek ki zihinsel durumda beynin çalışması da böyle yedekli, farklı farklı yollar açabiliyoruz gibi geldi.
Evet.
Çok heyecanlandım birden. Çünkü tam fizikte de karşılığı var bu yolun.
Evet, evet. Evet, çünkü nöroplastisite kavramı girmeden önce, hani benim öğrenciliğimde, şimdi yaşım ortaya çıkacak ama <laughs> yoktu böyle bir şey ve biz hani felç olan
Evet. Evet, evet, evet. 7'sinde neysek 70'inde de oyduk o zamanlar, evet.
oyduk, felç olan birisinin iyileşebileceğini, çünkü bir sinir hücresi kesildiği zaman bu artık iyileşmiyor diyorduk.
İyileşmesi, evet. Diyorduk, evet.
Veya nöronal bir sistem öyle yerleşmişse bu artık öyle gidecek diyorduk. Sonra nöroplastisite bir ufuk açtı.
Evet.
Ondan dolayı yani nöronal sistemin kendini yenileyebilirliği gücü nöroplastisite. Biz bunun artık mümkün olduğunu biliyoruz ve bütün psikoterapi sistemleri de bunun üzerine yürüyor.
Evet. Ve gene genetik alanda da epigenetik bilimiyle aslında genetik yapımız bu demenin bile artık boşa düştüğünü görüyoruz. Çünkü genetik cevap ortama göre, dışarıdan gelen mesajlara göre değişebiliyor. Artık bunu da biliyoruz. O zaman hani insan gerçekten muazzam bir şey. Muazzam bir uyum süreci olan bir yapı. O zaman bu yapıyı ben buyum deyip o 0-6 yaş bilgilerine yapışmak ve onu bütün hayatı yönlendirmesine izin vermek Biraz akıl tutulması gibi geliyor bana.
Tabii yani ben terapilerde pek o şeyi yapmıyorum. Yani daha çok yüzleştirme ve hani kişinin kendisine topu atma. Biraz şey, sıcak patatesi şeye at derler hep. Sıcak patatesi al danışana at, o çevirsin, metabolize etsin. Yani anlamak için okey, yani gerekiyor. 0-6 yaşta anam ne yapmış, babam ne yapmış ama sen 40 yaşında hala 6 yaşında annem bana öyle etmiş, böyle gitmiş diye bununla alıp sistemi götüremezsin.
Evet. Evet, evet.
Sen artık yetişkin, olgun bir insansın. Fiziksel bedenin de değişmeye ve dönüşmeye müsait ve sen bunu yapabilirsin. Bu saatten sonra artık onlara bahane bulamazsın. Niye öyle yaptığını anlaman için malzeme olabilir onlar ama seni şeye çıkarmaz.
Orada patinaj yapmaya devam etmemek lazım. Yani sürekli ona, yani tamam yaptı, şimdi ne yapacağızı sormak ve onun üzerinde belki ilerlemek, yeni yolaklar oluşturmak, yeni yollar açmak. Böyle bir kabiliyet her insanda var mı?
Her insanda var.
Bu muhteşem.
Her insanda var.
Her insanın kolateralleri işte farklı damar ağları olması gibi her insanın kendine yeni yollar açma kabiliyeti var.
Tabii. Tabii.
Peki bu kabiliyeti neden pek çok insan kullanmıyor, farkında mı değil, zor mu geliyor? İşte 2-3 yıl dediniz, bu gözle mi büyüyor? Çünkü pek çok insan hala kronik hastalıkları ilaçla tedavi etme çabasında ki biliyoruz artık kronik hastalık ilaçla tedavi edilmediğini artık çok net biliyoruz. Çünkü bunun başka bir yönü var, işte düşünce, duygu, beden hafızası falan. Neden bu yollara girilmiyor? Bu kadar az biliniyor?
Vallahi ben de ona biraz şaşırıyorum. Hala internetin bu kadar yaygın olduğu, bilginin artık her yerde olduğu. Gerçi dezenformasyon da çok fazla var ama bir kısmı şu, yani hekim arkadaşlarımızın aklına gelmiyor veya o yoğunluk içerisinde yönlendiremiyorlar olabilir. Çünkü şuna hala çok rastlıyorum. Bize ne zaman geliyor? Yani psikolog veya psikiyatriste ne zaman geliyor? Sistem çökmüşse geliyor. Yani bu süreç onu artık bir depresyona sürüklemişse ya da çok yüksek bir kaygı düzeyine çıkmış ve artık onunla baş edemiyor, günlük hayatını götüremiyorsa geliyor. Ben o sırada anamnez alırken muhakkak bunları soruyorum. Çünkü bildiğimiz için yani sistem burada fiziksel bir şeyler yapmış olmalı. Onu sorunca çıkıyor zaten. İşte yıllardır çektiği omuz ağrısı, sırt ağrısı, bilmem ne ağrısı, işte göğüs sıkışması, burama öküz oturması, buramda bilmem ne kurcalanması filan fiziksel şikayetler.
Evet, evet.
Bunlar çıkıyor. Sonrasında ben ilaçla işte müdahaleyi filan yaptıktan sonra psikoterapiyle bunların çözümünün mümkün olduğunu söylüyorum. Baştan bir şaşıran, ilk defa sizden duydum diyen.
O da ilginç yani ilk defa sizden duymuş olmak da ilginç. Her şeyi her yerden duyma imkanı varken bir de şey ilginç yani yıllarca bir sürü doktora gitmişlerdir muhakkak.
Aynen.
İlk defa sizden duymuş olmak hani en kötü zamanda size gelip yıllar sonra ilk defa sizden duymuş olmak da ilginç geliyor bana.
Evet. Şimdi bu sebebi
O zaman bu tür konuları daha fazla mı konuşmak lazım sizin vesilenizle?
kesinlikle, kesinlikle kronik rahat, mesela migren hastaları. Şimdi benim bir arkadaşım grup terapisi <laughs> yapacak, onlara da oradan biliyorum.
Migren hastaları, fibromiyalji hastaları, kronik ağrısı, sıkıntısı olan herhangi bir hasta grubu bir de bu yolun olabilirliğini düşünsünler.
Bir de iyileşme sorumluluklarını ele almaları çok önemli değil mi? Yani şöyle bir algı da var.
Tabii.
Terapiste gideyim o beni çözsün. Böyle bir şey mümkün mü?
Değil.
Sıcak patatesi karşı tarafa atacaksınız.
Tabii, tabii.
O onunla hemhal olacak. Yani iyileşme sorumluluğunu ele almak çok önemli.
Kesinlikle. İşte bu eski dönem terapilerde ve terapistlerde biraz o vardı. Yoruma dayalı, hani Freud vesaire. Hani siz anlatıyorsunuz, onu yorumluyor falan. Öyle değil sistem artık. Artık deneyimle birlikte ve şunu ben çok net söylüyorum. Siz isterseniz, sebat ederseniz, gerçekten bu yola canla başla kendinizi bir şekilde adarsanız ben size ancak kolaylaştırıcı olabilirim.
Evet.
Sizde olan neyse, aynen.
Ve yol gösterici belki. Evet.
Sizde olanı size yansıtan bir ayna olabilirim. Mümkün olduğu kadar şeffaf, mümkün olduğu kadar dürüst ve net bir şekilde yapabileceğim en şey bu olur. Yoksa siz ilerleyeceksiniz o yoldan. Şunu da baştan söylüyorum. Terapiye gelmek istemediğiniz zaman, ayaklarınızın geri geri gittiği zaman, çok zorlandığınız, randevuları ertelemek istediğiniz zaman o günler gelecek. <laughs> İşte o zaman tam bizim yaranın üzerinde olduğumuz, doğru yerde olduğumuz, sistemin direndiği, bunun da çalışması var Ayşe Hanım.
Doğru yerde olduğunuz.
İnsanların %100'ü diyelim terapiye iyileşmek için gelirler.
Evet.
Fakat sonuç olarak %85'i iyileşmemek için direnirler. Ne enteresan değil mi?
Evet.
Zamanını harcıyor, parasını harcıyor, bir şekilde umudunu veriyor, geliyor. %85 de iyileşmeyeceğim diye diretiyor.
Çünkü alt beyin mi diyelim, bilinçaltı mı diyelim, kendi alışkın olduğu sistemden vazgeçmek istemiyor. Doğru mu yorumluyorum bilmiyorum.
İstemiyor. Alışık. Hani şey gibi, ana yolda alışmış ya o yola.
Evet, evet, evet.
Şimdi kim uğraşacak patikadan git gel oradan yol aç.
Yeni yol aç. Hazır burada açık yol var.
Zor. Bir de karşılaşmak istemediği şeyler de var orada karşısına çıkacak olan.
Ama o zaten hep var ve hep bedeni yani kimyayı etkiliyor.
Canı çok yanacak.
Zaten var o. Belki bunu anlamak lazım. Yani yüzleşmekten korkuyoruz ama o zaten var ve beni etkiliyor. Nereden biliyorum? İşte öküz oturtuyor. Sırtımda hamallık yaptırıyor. Zaten var o.
Evet.
Onun için belki bir tık daha bu bilinçle kendimize şefkatle yaklaşıp bir takım şeyleri şefkatle görmeyi de öğrenmeye niyet mi etmek lazım? Bu noktada da zaten siz destek oluyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Ben onu da şimdi bunları baştan bu kadar söyleyince zaten bunların yaşanmış olabileceğini öngörerek söylüyorum. Bu da insanlarda bir güven duygusu oluşturuyor. Siz bilirsiniz diyorum. İsterseniz biz ilaç kullanırız. Bir süre sonra işte başlarız, keseriz ama hayatınızın farklı bir döneminde, farklı bir sıkışmışlıkta bu size farklı bir şekilde geri gelir.
Evet.
Yıllardır değişik şey, mesela işte bugün diziniz ağrır.
Sonra beliniz ağrır.
Evet.
Sonra midenize kramp girer, sonra bu omzunuz tutar falan. Bunu deyince zaten ha öyle oluyor diyor mesela.
<laughs> Zaten öyle oluyor.
<laughs> Böyle oluyor diyor. Aha nasıl bildiniz filan. Böyle olur işte. Sistem aslında kendini ifade etmeye çalışıyor.
Evet.
Yıllardır da bu mesajı okumak ve bunlar gerçekten geçebilecek olan şeyler.
Doktor hanım, o zaman iyileşme yolculuğunda fizik bedendeki sıkıntılarımızın iyileşme yolculuğunda da muhakkak ruhu, zihni, beden hafızasını dikkatle değerlendirmemiz lazım. Doğru mu anladık, doğru mu ifade ettik?
Evet, kesinlikle. Bedenin bize verdiği,
O bütüncüllükten çıkmamak lazım. Çok özür dilerim, siz bir şey söyleyin.
estağfurullah, bedenin bize verdiği sinyalleri ve işaretleri, şifreleri doğru çözümleyip onların üzerinden doğru yol alırsak terapi sürecinin diyelim ortasında, sonunda fiziksel şikayetlerimizin kendiliğinden kaybolduğunu görüyoruz. Bu da bize iyi giden bir terapinin, tedavi sürecinin önemli bir belirteci oluyor.
Evet. Ya aynı ateşi değerlendirmek gibi bir bedende ateş varsa sadece ateş düşürücü vermiyoruz. Acaba neden ateş var diyoruz. O zaman diğer semptomlarda da acaba bu semptomlar neden var diyeceğiz. Mide ağrısında da, göğüs sıkışmasında da, sırtta da neden varın karşılığında da duygu durumlarımızı ve beden hafızasını dikkate alacağız. İnşallah bütüncül sağlığı dilimizden geldiğince iyileşme yolculuğunda ruhun, zihnin, duyguların, inanç kalıplarının çocukluk döneminden bedenimize yerleşen o sıkışmış bilgilerin ne anlama geldiğini anlatmaya çalıştık. Sevgiyle kalınız efendim.